İyi akşamlar. Şu saat oldu. Saat 4 galiba. Karakoldan yeni geldim. Şimdi bu açıklamayı size dertlerimi paylaşmak veya dostum arkadaşım yok da sosyal medyadan böyle bir kendimi paylaşmak için yapmadım. Bakın her şeyi yanlış anlayan bir kesim var burada. Onlara bir ayar çekmek için bu mesajı, yani bu uzun videoları atacağım. Şimdi birincisi, ben bu konuyu neden paylaştım? Siz bunları öğrenin diye değil. Bunun hepsinin bir hukuki süreci ve sebebi var. Kendi kendinize neden bunları üstünüze alınıyorsunuz? Ben dedi işim yok, üzüntümü... Ya ben Instagram'ımı hackleyen bir dangalak vardı. Buradan yok oldu gitti. Ben Instagram'ımı açmıyorum. Umurumda değil ya. Yani şu psikozdan bir kurtulun. Sizi biz yarattık falan. Beni seven, sonsuz, iyi kötü günümde destekleyen, kalpten kalbe birbirimizi sevdiğimiz insanlar için söylemiyorum bunu. Siz üstünüze diğer manyakları söylüyorum. Ben sizle bir şey paylaşmak için bunu buradan paylaşmadım. Şimdi oturacaksınız, ha üzülmezsiniz siz. Ha bu arada siz bana üzülemezsiniz. Bakın böyle acılardan geçen benim gibi bir insan yaratır. Ben hiçbir şeyden devrilmem. Bugün bunu paylaşmamın bir hukuki sebebi vardı. Şimdi oturacaksınız. Hayatınızda bunun %1'ini yaşamadığınız acıları, ha siz gene adam olmazsınız. Buradan da bir şey çıkarırsınız ama haddinizi bileceksiniz. Benim sayfama benim anneliğimle ilgili yorum yapamazsınız. Sizin aklınızı alırım. Her türlü alırım. Bak her türlü. Kanunlu kanunsuz, artık bu kadarını söyleyeyim. Benim canımı sıkmayın. Benim burada manyak mısınız siz ya? Böyle şeyle gündem mi olur insan? Şimdi o bazılarının, bakın sevenlerimi tenzih ederek söylüyorum. Bu hikayeyi baştan bilmeyip bana sizi yorum yapma hakkını vermiyorum. Şimdi benim kızım korkunç bir adamdan. Tanıyanlar zaten, seveni hiç yok. Türkiye'de ilk kara para aklama işini yapan ve Türkiye'den en büyük parayı götüren, belki götürmediyse 30-40 milyon dolar götüren bir adam. Kötülükte sınır tanımayan bir eski medya patronudur. Anlatabiliyor muyum? Ben bu çocuğu ilmek ilmek işlerken sıfır maddi yardım, sıfır. Bunun çok önemi var. Kusura bakmayacaksınız. Türkiye'nin en iyi okullarında, en iyi imkanlarıyla, Amerikan pasaportu vererek ne sörfü, hiçbir şey eksik kalmadan. Özel dersse özel ders. Kusura bakmayın, bunları yapmayan bir sürü anne var. Hemen gidip başka bir adam bulup, tamam mı, onunla evlenip keyiflerine bakıyorlar. Anneliğime laf edeni karışlarım alnını ben. Siz benim gibi anne olun, ondan sonra oturup konuşun, tamam mı? Benim yürüdüğüm yollardan yürümeden benimle ilgili konuşamazsınız. Aklınızı alırım.
Ben size paylaşmadım bunu. Böyle bir manyaktan çocuk yaptım. Bırakın yardımı. Her gün bana dava açtı. Hepsini ben kazandım. Ama çocuğunu taciz ettirmedim mi dedi. Bakın böyle şeyler söylendiği zaman devletin kurumları gitmek zorundadır. Günlerce evinizde kalır, sizi sorgular. Çocuğuma bana yaptığı eziyetler bitmedi bitmedi. Kol kırılır yen içinde kalır diye akıl verenler. Sizin bunlardan hiçbirinden haberiniz yok. Haddinizi bileceksiniz. Ve bunu ilk ve son kez anlatacağım. Bunları da anlatıyorum. Bunları yaşayıp içinden geçenler size ne yapmaz onu düşünün. Evet, ben Amerika'da her gece benim çocuğum doğduğunda evde parti vardı biliyor musunuz? Alkolik, manyağın tekinden benim çocuğum. Oldu bir kere, tamam mı? Oldu bir hata. Yanlış bir baba seçimi. Bu da önemli değil. Her gün davalar ve parayla haber yaptırmalar. Bugün o haberleri yapan insanları gülerek özellikle yanımda tutuyorum ki ezmek için onları. Parayla o zamanında ona yaltaklık yapanların hepsi bana muhtaç şimdi. Anladınız mı? Haberler yaptırıldı. Bana yapabildiği tek şey beni kamuoyunda küçük düşürmeye çalışmak. Benle ilgili haber yaptırmak. Ya anne nasıl gece sokağa çıkar diye bana haber bile yaptırdı, değil mi? Siz bunları bilmiyorsunuz. Neyse devam edelim. Birkaç parça yayınlayacağım. Tamam mı? Bu hikaye güzel hikaye, dinleyin.